Eski el dokuma halıları alınır. Dokuma kilim, dokuma namazlık, dokuma çul, eski Isparta halısı alınır.
Herkese yeni videodan selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Ee, şimdi Eskişehir'deyim. Hızlı trenle İstanbul'a gideceğiz. Ve İstanbul'dan nereye gideceğiz? Hacı'nın, Popescu'nun, Çavuşesku'nun memleketi Romanya. Romanya ayrı öneme de sahip benim için. Neden? Çünkü e, ben Romanya göçmeniyim. Benim atalarım, dedelerim Köstence'den göçmüş. Romanya Tatarıyız biz. O yüzden Romanya'yı ayrı bir merak ediyorum. Önce biz Köstence'ye gideceğiz otobüsle. Sonra Romanya'nın diğer şehirlerine. Bakalım otobüs yolculuğu nasıl geçecek? Bunları da çekeyim dedim.
Çocuğa yardım edeceğim, bir müsaade.
Şimdi indik İstanbul'a. İnanılmaz sıcak.
Ne? Niye?
Evet, şimdi Esenler Otogarı'na geldik. O ürkütücü otogara. Yani çok da ürkütücü gözükmüyor çünkü sanırım İstanbul Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi burayı biraz ıslah etti. O yüzden tehlikeli değil ama bir bakalım korkunç bir yer var mı Esenler Otogar'da? O korkunç yerler galiba şurada. Evet. Korkunç yerler aşağıda gibi. Baksanıza. Değil mi? Şimdi ben Kamil Koç'a gidiyorum. Benim otobüsüm Köstence'ye. Kamil Koç ile. Esenler Otogarı. altmış liraya tavuk döner var. altmış liraya. Esenler Otogarı'ndan Romanya'ya yolculuk. Önce Bulgaristan, sonra Romanya. Bakın burada ta Ukrayna, Kiev'e, Odessa'ya, Bulgaristan'a otobüsler var. Biliyorsunuz zaten şu an Ukrayna'ya uçak yok, uçuş yok. Savaş halinde olduğu için uçuşlar kapatıldı. Ta buradan Kiev'e otobüsle bin beş yüz iki bin kilometre arası vardır bence. yirmi dört saatten fazla sürer. Aynı zamanda Sofya'ya, Varna'ya, Selanik'e, Atina'ya kadar otobüsler var burada. Esenler Otogar'da yirmi dört saat tuvalet mevcut.
Bu kısım genellikle yurtdışı otobüslerin olduğu bölüm. Mesela bu Bulgaristan'a gidiyor. Başka sağ Üsküp'e giden var. Makedonya'ya. Yani acaba insanlar neden otobüste gider yurt dışına? Yani uçak korkusu olduğu için mi? Yani ben çok ucuza bilet bulduğum için otobüs bileti aldım. Yani çok da uzak değil, dokuz on saat. Ama Makedonya'ya kadar otobüsle de gidilmez yani. Evet, şimdi otobüsle Edirne'ye geldik. Böyle acayip bir yerde mola verdik. Bulgar sınırına kırk kilometre kaldı. Yani az kaldı. Otobüsümüz de bu. İstanbul'dan üç saatte Bulgar sınırına gidiliyor. Şu an iki buçuk saat oldu. Of, niye yapıyorum bunu değil mi acaba? Burada gördüğünüz gibi Bulgarlar da anlasın diye Kiril alfabesiyle yazılmış. Burada da ufak bir market. Burası da böyle bir market. Dolar, euro ve Bulgar levası geçiyor. Bu arada Bulgar levası yirmi T L oldu. Ben iki bin on üçte Bulgaristan'a gittiğimde bir Bulgar levası bir T L idi.
Ama öğrensem iyi olur tabii.
Evet, şimdi sınıra geldik. Pasaport kontrolü olacak. Ee, Türkiye'den çıkıyoruz şimdi. Bakalım. Evet, Türkiye'den çıkmış bulunmaktayız. Burada böyle küçücük bir free shop var. Ee, bakalım free shop'ta ne var? Şöyle fiyatları gösterelim free shop'ta. Yani işte fena değil. Hatta iyi yani, ne fena değil, gayet iyi. Ama kapalı mı? Yok, büfe gibi free shop ya, çok saçmaymış. Şurada sigara fiyatları. Sigara fiyatları tabii ki çok pahalı. Ama biz artık girelim otobüsümüze. Evet, şimdi Bulgar sınırına girdik. Bulgaristan'a girdik. Çok basit oldu girmek. Ee, <clears throat> bu arada biliyorsunuz Bulgaristan Avrupa Birliği üyesi olduğu için Şengen vizesi istiyor. Yani Bulgaristan'a Şengen vizesi alarak girebilirsiniz.
Evet, ikinci mola yerimize geldik. Bulgaristan sınırında. Böyle bir yer. Aynı zamanda bir tane de bira aldım. Böyle bir mola yeri. Otobüsümüz de bu. Böyle tatlı bir yer. Şimdi de sabaha karşı Romanya sınırındayız. Burada e, bir sıkı bir pasaport kontrolü oldu. Bagaj kontrolü vesaire. Nedense biraz uzun sürdü. Bu şekilde.
Răzvan Nicolae? Valerii?
Evet, Köstence'de indik. Köstence otogarı şu şekilde. Bir miktar ürkütücü bir otogar. Aa, nereden çıkılıyor ya? Sabah saat sekiz. Şimdi Köstence'nin merkezine gideceğiz. Uzak değilmiş Köstence'nin merkezi, o yüzden ha, yürüyeceğim. Hoş geldik mi? Bakalım başlıyor mu Romanya macerası? Evet, Köstence'de Köstence'nin merkezine doğru yürüyoruz. Böyle babuşkalar. Doğu bloku babuşkaları. Bu tarzda eski Sovyetik otobüsler. Evet. Güzel ya. Kendimizi nerede? Güzel güzel. Güzel gelmeye başladı. Bakın böyle burada. Böyle bir şey. İlginç. Burada böyle güzel evler var. Biliyorsunuz bu arada Romanya Avrupa'nın en fazla çingene nüfusuna sahip ülkesi. Bir yüzde onu, nüfusun yüzde onu Cipsi. Yani Cigano, yani çingene, Roman. Artık ne dersek. Belki çingene tam emin değilim ama çingene belki ayrımcı bir söylem oluyor olabilir. Ama bilmiyorum. Ne kadar değişik bir ev ya. Şuraya bakar mısınız?
Satılık da. Last of Us gibi, bakar mısınız? Çok iyiymiş. Vay. Bir fotoğraf. Çok güzelmiş ev. <laughs> Çok iyi yalnız ya buradaki Hruşçovkalar. Yani yemyeşil. Gerçekten ben bu yeşilliği çok seviyorum ya evin çevresindeki. Bakar mısınız? Çok sakin. Yani güzel Hruşçovkalar. Ben Hruşçovka'dan anlarım. Köstence ilginç gelmeye başladı ya. Bayağı sakin bir yere benziyor ama. Burası bir Hruşçovka mahallesi muhtemelen. Dediğim gibi bu Hruşçovkalar insanların konut problemini çözmek için devlet tarafından hızlıca inşa edilen yapılar. Ve devlet tarafından insanlara veriliyor. Çok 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 düşük ücretler karşılığında. Yani belki üç dört kiraya bu evlere sahip olabiliyordunuz. Sosyalist rejimin tabii getirileri bunlar. Sosyalist rejimden sonra bu evler tabii ki insanların olmaya devam etti. Evet. Böyle yemyeşil bir alan. Yemyeşil bir Hruşçovka mahallesi. Bunlar tam Hruşçovka işte bakın. Yani muhtemelen işte Stalin'den sonra yapılan iki, dört, beş katlı evler. Çok iyi. Çok iyi. Hruşçovka mahallesini seviyoruz ya. Bakalım Köstence'nin merkezi nasıl? Bu arada diğer bu Köstence'nin merkez videosunu diğer videoya saklayacağım. Bu böyle yolculuk videosu olsun. Zaten de uzun video olmasın. Köstence'nin tarihini, Tatarlarla bağını, her şeyini anlatalım.